Aniden hayatını kaybeden Ayten Göçker ölüm anında tek bir itirafta bulundu. Usta sanatçıdan maalesef kahreden haber geldi. Yeşilçam'dan bir yıldız daha kaydı. Sevenleri acı haberi alır almaz hastaneye koştu. Türk sinema sanatçısı ünlü oyuncu Ayten Göçker'den kahreden haber hayranlarını yasa boğdu. Ünlü oyuncunun ölmeden önce kızına son vasiyeti duyanları hayrete düşürdü. Uzun zamandır gözlerden uzak duruyordu. Sebebi ise herkesi şaşırttı. Birçok sanatçı sosyal medya üzerinden acısını paylaştı. Maalesef en iyi oyuncuları birer birer kaybederken bu hayattan bir de usta isim Ayten Göçker de geçti. Oyuncu kocasının kaybıyla yıkılmış, bayağı bir zaman ekranlarda görünmemişti. 2009 yılında eşi Cüneyt Göçker'i kaybeden Ayten Göçker bir an önce eşine kavuşmak istiyordu. Birçok sinema ve dizi projeleriyle sahne alan usta isim en çok yılan hikayesiyle gönüllere taht kurmuştu. Son zamanlarda dizi teklifleri gelse de oyuncu eskisi kadar setlerin kalitesi kalmadığını ve ekranlara gelmek istemediğini söylemişti. Kızına bu aralar kendisini iyi hissetmediğini söyleyen Ayten Göçker maalesef bugün hayata gözlerini yumdu. Acı haberi kızı sosyal medya üzerinden duyurdu. Kısa sürede yayılan acı haberi sayısız ünlü üzüntüsünü iletti. Oyuncu kızına ölmeden önce bir vasiyet bıraktı. Devlet sanatçısı olan duayen isim ölünce devlet töreni istemediğini söyledi. Ünlü ismin cenazesi 15 Mayıs Çarşamba günü öğle namazına mütakip Zincirlikuyu mezarlığına eşi Cüneyt Göçker'in yanına defnedilecek. Göçker'in vefatı sanat camiasını yasa boğarken Melek Baykal, Nilgün Belgün, Hülya Koçyiğit, Güven Hokna gibi isimler usta oyuncuya veda mesajları yağdırdı. Bizler de hayatını kaybeden Ayten Göçker'e Allah'tan rahmet, yakınlarına ise başsağlığı diliyoruz.